Lan ne müşkil bir durum bu. Serhat sizi makak maymununa çevirmiş lan rezil rüsva herifler. Benim kızım bu saatte ne iş var?
Kızım sen hayırdır, nasıl izin aldın bu saatte?
İzin alan kim ya? Ev karıştı, ben de kaçtım.
Ne oldu ki?
Aman töre möre işleri, senin kafan basmaz ya.
İyi, sen bilirsin.
Aman hadi.
Kızım.
Baba.
Baba. Cici baba. Çık. Hadi evine. Hadi yallah. Yürü. Sonra tavan asacağım seni kulaklarından. Akşam şerifleriniz hayırlı olsun.
İyi akşamlar.
Sen Tolgahan değil misin? Hani bu her gece benim kızıma durmadan mesajlar atan? Memnun oldum, mesrur oldum. Çift egzoz mu bu araba? Kaç basıyor?
280, 290 basıyor.
Maşallah. İyi vallahi. Bundan böyle ben de 180. Lan şeref yoksunu. Senin ne işin var benim kızımla? Tabii. Babanız veriyor altınıza böyle spor arabaları, koyuyor cebinize paraları. Benim suratım kadar da böyle telefonlar veriyor elinize. Ondan sonra el alemin kızına cır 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 mesaj, zır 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 mesaj. Lan bir daha seni Suhandan'la görürsem. Vallahi böyle. Lan bu sileceğini böyle. Ben böyle kırarım. Duydun mu ha? Böyle ikiye bölerim. Lan! Anana, babana, bildiğim bilmediğim herkese de selam söyle. Ulan ahlaksızlık diz boyu olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.